Merhaba arkadaşlar, bugün Valorant'ta gerekli bir dosya kuramadık hatasını göstereceğim. Aslında hata kolay. Hatayı şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bilgisayarınız yani Windows 32 bitse genelde açılmıyor, bu hatayı veriyor. Size şöyle göstereyim. Benimkisi de 32 bitti. Windows Update'i güncellemeniz gerek. Eğer olmuyorsa da arkadaşlar 32 biti 64 bite çıkarmanız gerek. Yoksa olmuyor. Windows 64 biti indirip kurabilirsiniz. Eğer bilgisayarınız 64 bitse zaten Windows Update'i güncellemeniz gerek. Onu da göstereyim şuradan hemen. Denetim masası, sistem ve güvenlik, Windows Update. Burada güncellemeleri yapmanız gerek arkadaşlar, bütün güncellemeleri. Windows 64 için oluyor. Baktığınız hiçbiri olmuyor. En son çare olarak kökten format atın arkadaşlar. Yoksa olmuyor çünkü. Ben format atacağım. Format atmayı deneyeceğim. 64 bite de çıkartabilirim, belli değil. Benim çözümüm bu arkadaşlar. YouTube'da bazıları çok saçma şeyler demiş. Kesinlikle yapmayın. Güncelleştirme en doğru karardır arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.